Emre oğlum acil yardımına ihtiyacım var. Söyle kanka, her zaman Ya bak abicim, şimdi benim bir arkadaşın acayip hoşlandığı bir kız var, tamam mı? kim bu arkadaş? Tanıdık mı? Yok, tanımazsın. Neyse benim bu arkadaş e, yok yere istemeden bu çok hoşlandığı kızı suçladı. Ve şimdi çok pişman. Bir arkadaşın? Evet, bir arkadaşım. Ha yok yere. Ya yok yere suçladı. E şimdi özür dilemek istiyor. <laughs> Çocuk ne yapacağını bilemeyince bana geldi. E, ben de ne diyeceğimi bilemedim. Kanka şimdi bu arkadaş o kızdan özür dilemek istiyorsa ya kanka mektup yaz işte. Mektup süpersin be Emre ya. <laughs> ya. İyi de benim olduğumu nasıl anladın? Ya kanka seninle nasıl baktığını gördüm. Dersi dinlediğin yok ki zaten. Herkes biliyor oğlum ya. Hadi ya o kadar belli oluyor mu? Yani. Neyse bu mektup bir şey yarar mı ya? Yaramaz bu kanka? Bak şimdi mektubun arasında bir tane gül. Bir romantik. Şiirsel be kanka. Ha? Şiirsel. Tamam tamam hemen yazıyorum ya. Yaz kanka hadi. Evet Fitnat Koleji yolcusu kalmasın. Fitnat Koleji yolcuları hadi kızlar hadi. Günaydın. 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 Ay, bugün fen bilgisi sınavının sonuçları açıklanacak. Çok heyecanlıyım. Ben de öyle. Hiç boşuna heyecanlanmayın. Bu sınavdan ya bir alırsınız ya iki. Allah Allah. Görürüz bakalım kim daha iyi not almış. Tamam kızlar tamam. Sabah sabah gerilmenize gerek yok. O zaman fen bilgisi sınavından beş alanları ben çıkışta pastaneye götürüyorum. Oluyor bitiyor. Süper. Ama benim sınavım yok ki. Ya Aslı, sen her zaman benim onun kolumsun. Bunu unutma. Herkesin içinde söylemiyorum ya. Çaktırma. Hadi yine iyisin. Bu sınavdan sadece ben beş alacağım. Ama ben de senin o üçüncü sınıf pastanelerine gitmeyeceğim için... ...paran cebinde kalacak. Yani Kıvılcım Hanım, teessüf ederim. Bizim de kendimize göre bir bütçemiz var. Sizi de o kadar kötü yerlere götürmeyiz ama... Buyurun. Senden. Süper vallahi. ya. Ee, benim gitmem gerekiyor. Görüşürüz arkadaşım bekliyor. Öncelikle senden özür dilemek istiyorum. Selin. Seni üzmek istemezdim. Beni affetmeyi istiyorum. Çünkü senin dostluğun benim için çok önemli. İnşallah özrümü kabul edersin. Ozan. Demek öyle Ozan. Demek senin senin için bu kadar önemli. Bu kadar kolay pes etmeye hiç niyetim yok. O zaman bu mektubu senin yerine ben cevaplayayım. Belki Ozan Selin'in kendisi hakkındaki düşüncelerini öğrenince beni seçer. Nerede seninki? Bilmem, görünür de değil. Allah Allah. Yoksa aşkından yatakları mı düştü çocuk? <laughs> Nerede? Kim aşkından yatakları düşmüş senin abla? Ozan abi mi? Ee, yok bir şey Nazlı'cım. Nereden çıkardın şimdi? Hadi hadi. Ben hepsini biliyorum. Senin abla Ozan abiye aşık. Şişt, Nazlı çok ayıp sen karışma. Senin dersin yok mu bakayım? Dön önüne dersine çalışsın. Tamam, tamam. Çalışırım. Sınıftadır belki. Bir oraya baksaydın. Olmaz. Niye? E, dedim ya neden olsun? Gelip benden özür dilesin diye bekliyorum. İlla süründüreceğim çocuğu diyorsun yani. E ne yapayım? O da Kıvılcım'ın lafına inanıp üzmeseydi beni. Neymiş Ceyhun da bana mutluluklar dilermiş. İnanabiliyor musun ya? Daha Ceyhun'un kim olduğunu bile bilmiyorum. Çok kızgınsın yani o Ozan'a. Evet çok kızgın. Belli oluyor. Şişt, Burak Bey geliyor. Günaydın çocuklar. Günaydın, Günaydın öğretmenim. Ey ee kızlar nasılsınız? İyiyiz öğretmenim siz? İyiyim ben de iyiyim teşekkür ederim. E ee, amcanız nasıl iyi mi? İyi öğretmenim. Aman aman Allah iyilik versin. Ee, şey nasıl kim öğretmenim? Şey, yengeniz. Ee, amcanızın eşi, o nasıl? İyi iyi, o da çok iyi öğretmenim. Ne güzel, ne güzel. Ee, bir de şey vardı değil mi? Ee, sizin bir aile dostunuz. Ha teyzeniz. Annenizin yakın arkadaşı. Selena mı? <laughs> evet, Selena Hanım. Bir anda adı aklıma gelmedi. O nasıl? Çok iyi öğretmenim. Ya ne güzel. Selena Hanım dedim de aklıma geldi. Ona bir kitap verecektim de görmüyorum uzun süredir. anladım. Kitabı versem ona iletir misiniz diyeceksiniz. Tabii iletiriz öğretmenim. Ee, yok hayır. Yani ben veririm kendisine kitabı. Hem kitap için birkaç şey söylemem gerekiyor. Aha, anlıyoruz. Selena Hanım'ın cep numarasını isteyecektim sizden. Verebilir misiniz? Ee, Selena'nın numarası mı? Selena'nın cep telefonu ee, vardır. Vardır tabi de... ...biz ezbere bilmiyoruz. Hay Allah. Ee, ama görürsek söyleriz. Zaten uğrar o. Yakın zamanda. <laughs> harika. Ee, yani bu harika kitabı herkes okusun istiyorum ben de. Neyse. Teşekkürler çocuklar. İyi dersler. Size de, de öğretmenim. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl da kız hani baksanıza. Bu Burak öğretmen resmen aşık bizim Selena'ya. Ya. Hem de sıra sıklama aşık. Nazlı? Tamam tamam. Benim yeşim başım kaç. Ben aşıktan ne anlarım? En iyisi oturup dersim çalışayım. Sen iyi mucak. Şimdi Selena'yı çağırsak Burak öğretmen ne mutlu olur değil mi? Ee, yok canım artık daha yeni çağırdık. Sonra kızmasın bize. Tam tersine bence çok mutlu olur. İyi hadi çağıralım o zaman. Ne? Na. Selena. Selena, Selena. Selam kızlar. Ne konuda yardıma ihtiyacınız var bakalım? Şey aslında bu sefer yardıma ihtiyacı olan biz değiliz. Kim o zaman? Bir öğretmenimiz. Kızlar? Yoksa? Öğretmenim. Hoş geldiniz Selena Hanım. Ee, hoş bulduk Burak Bey. Öğretmenim gerçekten kalbiniz çok temizmiş. <laughs> Tam Selena'yı soruyordunuz işte geldi. Öyle mi? Ya ben de kitap için sormuştum seni. Kitap? Neyse öğretmenim? Biz gidelim siz rahat rahat konuşun. Ee, kitaplar hakkında. <laughs> ee, neymiş bu kitap? Ne? Ha kitap? Yok ben. Çocuklara sormak için. Aha, tamam tamam anladım. Aslında ben şey diyecektim. Bu akşamüstü işin yoksa buluşalım mı? Tabi sen de istersen. Olabilir. Yani neden olmasın? <laughs> Harika. Akşam dörtte buluşalım o zaman. Tamam. Ortada yanlış anlayacak bir şey yok Ozan. Ben Ceyhun'dan hoşlanıyorum. Senden hiçbir zaman hoşlanmadım. Bundan sonra benden uzak dursan iyi olur. Senin... Yüzünü bile görmek istemiyorum. Hepsa, Selin. Bakalım Ozan Selin'in kendisi için yazdığı bu mektubu görünce neler olacak? Bunu sen istedin hocam. <laughs> Rujumuzu sürdük. Farımızı da sürdük müydü? Evet. Aha, Burak Bey selektör yakabiliriz. Çık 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 çık. <laughs> Ay bu ne güzellik. Ay saçlarım da süper görünüyor. Gerçi her gün bir kutu sprey gidiyor ama... Olsun canım. Güzelliğime feda olsun. Maşallah şu güzellik kimde var? Taş gibiyim, heykel miyim, afrodit miyim, neyim? <laughs> Hiçbir kusur bulamıyorum. Şu boy, şu poz, şu endam kimde var? Tanrım bu ne güzellik çok teşekkür ederim. Ha, i̇nşallah benim bu fark Ne istiyor Burak'tan? Yapışkan gibi yapıştı ki bırakmıyor çocuğu. <laughs> Artık benim sinirlerim bozulmaya başladı. Çok fena şeyler yapacağım. Seni Fettan seni. Burak'ı sana bırakacağımı mı zannettin? Yanılıyorsunuz küçük hanım. <laughs> ortada yanlış anlaşılacak bir şey yok Ozan. Ben Ceyhun'dan hoşlanıyorum, Senden hiçbir zaman hoşlanmadım. Bundan sonra benden uzak dursan iyi olur. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Selin.